Günaydın arkadaşlar, iyi sabahlar diliyorum, iyi hafta sonları olsun. Bu videoda ons altın ve ons gümüş teknik analizlerini paylaşacağım. Tabii ki ons altın ve ons gümüşü yaparken altın gümüş rasyosuna da bir göz atacağız. Ayrıca dolar endeksi, izleyicilerimizden birisinin bir sorusu var. Dolar endeksi ile birlikte ons altının yükseldiğini gördünüz mü diyor. Ekranda gördüğünüz sarı renkli olan dolar endeksi ve eflatun mor renkli olan da arkadaşlar ons altın grafiği. Şurada bakın notasyon yazıyor. Şuradan tekrar kalemi alayım. Gördüğünüz gibi burada da zaman zaman birlikte hareket ettiği oluyor. Bakın mesela şu ara. İkisi birden yükseliyor. Başka, bakın birazcık daha gidelim geriye doğru. Bakın şu aralık. İkisi birden yükseliyor. Ve şu anda da ikisi birden yükseliyor. Ya ama genel olarak bakın şu iki grafiğin arasında şöyle bir boşluk var. Bu negatif korelasyon demektir. Dolayısıyla dolar endeksi yükselirken ons altında düşme beklenir. Dolar endeksi düşerken de ons altında yükselme beklenir. Ama bazen ekonomik koşullar, stratejik durum bunun tersini gerektiriyor. Ons altında ne oldu hatırlayalım. Geçtiğimiz haftanın hafta sonu, haftanın başına girerken Ukrayna Amerika'dan aldığı bir silahı şimdiye kadar Rusya içlerinde kullanmıyordu. 80 kilometre içeriye füze saldırısı yaptı. Amerika'dan aldığı bir silah sistemiyle. Bir sonraki günde İngiltere'den satın aldığı bir silah sistemiyle gene Rusya'ya saldırı yaptı. Rusya da tabii ki ertesi gün bunlara bir ICBM, yani kıtalar arası balistik füze, 10 Mach, Mach ses sürati demek, ses süratinin 10 katı kadar hızlı gidebilen ve daha önce dünyada hiçbir şekilde bir hedefe karşı denemeler hariç ateşlenmemiş olan bir füze. Süpersonik bir füze, onunla cevap verdi.
Ve bunu katıl üyelerimizle de paylaştım arkadaşlar. Üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkması Ukrayna Devlet Başkanı'nın elinde şu an. Neden? Amerika, İngiltere, Batı ülkeleri oraya silah yığdı. Bir de yetki veriyor. Rusya da tabii ki bu arada bir nükleer silah kullanımında bir karar değişikliği yaptı. Eğer bu şekilde devam ederse ben de nükleer saldırıyla cevap verebilirim dedi. Ukrayna Devlet Başkanı'nın elinden bu yetkilerin alınması gerekir. Dolayısıyla dolar endeksine de bu şekilde değindik. Bazen ikisi birden hareket edebiliyor dedik ve dolar endeksinin grafiğine bakalım. Yatay hareket bandı demiştik 100-106. Bakın burayı net bir şekilde kırdı. Yukarıdan test etti ve şu 107.06'nın üstüne çıktı haftanın son günü. Bu direnç kırılımının onayı teknik olarak. Peki şu anda arkadaşlar beklenen yukarı doğru hareket. Peki ne oldu bizim haftalık grafiğimiz? Bakın hep söylüyordum, diyordum ki dolar endeksi uzun vadeli olarak yükseliş trendinde, orta vadeli olarak da düşüş trendinde. Bu düşüş trendi şu anda bozuluyor. Niye? Çünkü düşüşe şu bölgede ara vermiş, yatay hareket ediyordu. Şimdi yeniden yükselişe geçti. Ve bu yükseliş kanalının orta bandını yukarı doğru geçebilirse bu yükseliş 116-117 seviyelerine kadar devam edebilir. Tabii ki buradaki yukarı doğru hareket euro dolar paritesini ne yaptı? Onu da aşağı doğru itti. Hızlıca bir de ona bakalım. Bakın arkadaşlar 1.05 önemli bir destek seviyesiydi ve 2022 sonlarından beri çalışıyor idi. Bakın 1.05 desteği kırılıyor. Cuma günü bakın kapanış onun altında ve 1.05 desteği kırılırsa 0.96'ya kadar gidebilir euro dolar paritesi. Bakın ons altın günlük grafik. Geçtiğimiz hafta 5 gün boyunca yukarıya doğru bir hareket yaptı. Ve biliyorsunuz arkadaşlar şu bizim yükseliş kanal desteğimiz buradaydı ve şu noktada, şu noktada, şu noktada, bu noktada, bu noktada fiyata temas ediyordu. Bunun altına sarkınca dedik 144 veya 200 günlük EMA'ya kadar gidebiliriz. Hatta orta vadeli yükseliş kanal desteği de hedef demiştim geçen hafta hatırlarsınız.
Ama biraz önce bahsettiğim Ukrayna-Rusya arasındaki gerginlik ons altını burada yukarıya doğru döndürdü. Neden? Daha önceleri de bahsetmiştim arkadaşlar. Ons altında ve ons gümüşte kaydi satışlarla büyük kurumlar parayı topladılar ve faize yatırdılar, güzel paralar kazandılar. Şimdi o pozisyonlarını kapatmak için acele ediyorlar. Çünkü ons altın, ons gümüşte enflasyonist baskılar nedeniyle yön yukarıya doğru döndü. Burada da esasında bu hareket biraz daha devam edebilirdi. Fakat o adamların, o babaların panikleri, hızlı alımları ve ons altında şu hareketi gördük. Yükseliş kanal desteğimizi de şimdilik buraya doğru çekelim. Arkadaşlar bu yükseliş, buradaki bir önceki tepemiz 2790 dolarda oldu. Düzenli izleyen arkadaşlar hatırlayacaklar. Hep 2800 doları hedef olarak veriyordum. Daha doğrusu 2720-2800 dolar arasını. Neden? Çünkü bakın arkadaşlar şu bölgede oluşmuş olan bir büyük çanağımız vardı. Bu çanağın katlama hedefi, hatta fincan kulp da diyebiliriz demiştim, 2800 dolardı. Şimdi 2790 dolardan satış yiyen ons altın yükseliyor. Eğer 2790 doların üzerine çıkabilirse ne hala yükseliş trendi devam ediyor diyeceğiz. Aksi takdirde eğer oraya gelmeden bu yükseliş durursa, ki haftanın kapanışında mumun boyunun uzaması momentumda artış demektir. Birazdan göstergelere bakacağız arkadaşlar. O zaman yükseliş devam eder. Peki. Daha fazla yorum yapmadan göstergelere bakalım. Bakın RSI'lar gördüğünüz gibi her ikisi 14.28'in üzerine çıktı. Bu olumlu biliyorsunuz. Ve her ikisi de 60 seviyesine doğru yaklaşıyor. Bu çok güzel. RSI'lardan gelen sinyal yükselişin devamı diyor. MACD'ye bakalım. MACD de sıfırın altına sarkmıştı. Yukarı doğru döndü. Triggerini kesti. Sıfıra doğru yükseliyor. Bu da olumlu ve stokastik slow. Bakın aşırı satım bölgesinden yukarı doğru çıktı. Triggerin üzerinde aşırı alım bölgesine doğru yükseliyor. Momentumlara bakalım. Bakın izlediğimiz 4 momentum arkadaşlar. Bu 4 momentumdan 3'ü 100 referansının üzerinde yukarı doğru döndüler, yükseliyorlar. Dördüncü de 100 referansına aşağıdan yaklaşıyor. Ve son olarak Ichimoku'ya bakalım. Bakın Ichimoku'da arkadaşlar bulut yeşil idi, yükseliş trendi diyordu. Şu bölgede kırmızıya döndü bulut. Fakat çok ince ve gördüğünüz gibi düzeltmede arkadaşlar bakın Kijun-sen'in altına sarkılınca bulutun üstü, bulutun içine girilince de bulutun alt kenarı hedef olur demiştim. Ve Ukrayna'nın hareketleri, geçtiğimiz hafta sonunda başlayan hareketler gördüğünüz gibi şu bölgede arkadaşlar kanal desteğine gelmeden, bulutun desteğine gelmeden yukarı doğru dönüşe neden oldu. Ve şu anda bakalım bulut kırmızı fakat çok ince ve bakın Kijun-sen bulutun üzerinde, Tenkan-sen bakın bulutun üst kenarında, sınırda, oradan yukarı doğru çıkmak üzere fiyat bunların hepsinin üzerinde. Ve Chikou Span dikkat edin hem fiyatın hem bulutun üzerinde. Dolayısıyla burada yükseliş trendinin yeniden başlamakta olduğu sinyalleri geliyor. Hemen arkadaşlar ons altın 4 saatlik grafiğe bakalım. Bakın burada da benzeri durum söz konusu. Eski yükseliş kanal desteğimiz buradan geçiyor idi ve bunu günlük grafikte buraya çekmiş idik. Burada da çekelim ve yeni kanalımız bu şekilde ve bakın düşen, kısa düşen kırıldı. Düzeltmelerle şuraya yükseliş kanal desteği yaptık ve 2720 dolar seviyelerine kadar geldi. Hemen bir göstergelere bakalım. Bakın RSI'lar arkadaşlar kendi düşenlerini kırdılar. Yönleri yukarı. 14 periyotluk RSI aşırı alım bölgesinde, 28'de oraya girmek üzere yükseliyorlar. Değerleri gayet güzel, olumlu konumdalar ve MACD'ye bakalım. Burada da triggerin üzerinde net bir şekilde yükseliyor. Sıfırın da üzerinde. Buradan gelen sinyaller de olumlu arkadaşlar ve stokastik slow aşırı alım bölgesine park etmiş. Yükseliş trendi devam eder diyor. Momentumlara bakalım. İzlediğimiz 4 momentum 4'ü de 100 referansının üzerinde. Buradan gelen sinyaller de olumlu ve Ichimoku bakın artık yükseliş trendi demeye başlamış. Nereden anlıyoruz yükseliş trendi dediğini? Göstergelerden. Bakın bulut arkadaşlar yeşile dönmüş ve Senko Span A ve B ikisi birden yükseliyor. Kijun-sen bulutun üzerinde kırmızı olan, Tenkan-sen Kijun-sen'in üzerinde yeşil olan ve fiyat bunların hepsinin üzerinde. Chikou Span'da hem fiyatın hem bulutun üzerinde. Bu yükseliş trendi demektir. Peki göstergelerin ve fiyatın bu durumuna göre sonuç olarak ons altın için ne diyebiliriz? Evet arkadaşlar, göstergeler ons altında yükselişin devam edeceği sinyalini üretiyor.
Burada dediğimde bahsettiğim gibi önemli olan 2790'ın üstünde bir tepenin gelmesi. 2790'ın üzerinde bir tepe gelirse en azından şu yükseliş kanal direncimiz 2837 dolardan geçiyor. Oraya kadar bu yükselişin devam etmesini bekleyebiliriz. Ve bu şekildeki sert yükselişlerin olduğu zaman da arkadaşlar 2 gün önceki en düşük stop loss olmalıdır. Bu şekilde kısa stopla pozisyonlarınızı tutarak devam edebilirsiniz. Ons altında artık düzeltmenin bittiğini, yönün yukarıya doğru döndüğünü değerlendiriyorum. Özellikle jeopolitik riskler ons altını tetikliyor ve altın gümüş rasyosunun hareketini de tetikliyor. Yani videonun sonunda altın gümüş rasyosuna da bakacağım. Ons gümüşe bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi günlük grafik ve ons gümüş yükseliş kanalının içinde orta vadeli olarak şu düşüş trendindeydi ve gördüğünüz gibi yükseliş kanal desteği 200 günlük EMA'ya kadar oldukça yaklaştı bir önceki hafta Perşembe günü arkadaşlar ve bu hafta ilk günü ve son günü yükseliş hareketi yaptı. Yukarı doğru hareketlendi ons gümüş. Hala kanal içinde, kanal destek bölgesine yakın. Göstergelere bir bakalım arkadaşlar. Bakın RSI'lar. Arkadaşlar hem 14 hem 28 periyotluk RSI'lar yönünü yukarı doğru çevirmişler. Ama dikkat edin hala 14 günlük RSI 28 günlüğün altında. Ve 28 günlük henüz kendi düşenini kırmamış durumda. Değer olarak ikisi de 50'nin altında. Dolayısıyla burada güçlü yükseliş yukarı doğru hareket sinyalleri gelmiyor. MACD'ye bakalım. Bakın MACD sıfırın altına, triggerin altında sıfırın altına inmişti. Yataya geçti. Hala triggerini kesmedi. Burada da hala bir zayıflık sinyali var. Ve stokastik slow'a bakalım. Aşırı satım bölgesinden yukarı doğru çıktı. Triggerin üzerinde yükseliyor ama hala 50 seviyesini geçemedi arkadaşlar. Ve momentumlara bakalım. Ons gümüş günlük grafikte 4 momentum. Bakın bir tanesi 100 referansının üzerinde, diğer üçü 100 referansının altında fakat çok da uzakta değil, yakınlarda. Ichimoku'ya bakalım. Bakın arkadaşlar burada da bulut kırmızıya dönmüş durumda. Şurası kırmızı, bu arası. Niye? Çünkü kırmızı Senkou Span B, Senkou Span A'yı aşağıdan yukarıya doğru kesmiş durum. Ve fiyata dikkat edelim. Bakın ons gümüş bulutun altını test etmiş. Ve kapanış yeri bakın arkadaşlar bulutun üstünde.
Tenkan-sen ve Kijun-sen'in pozisyonları hatalı. Onların yer değiştirmesi lazım. Tenkan-sen'in Kijun-sen'in üzerine çıkması, ikisini de bulutun üstüne çıkması lazım. Ve Chikou Span'a bakalım. Bakın Chikou Span geçen haftalarda bakın fiyatın altına inmişti, bulutun üstündeydi. Hala bulutun üzerinde, fiyatın da üstüne, tam üzerine gelmiş, üstüne değil. Tam fiyatın üzerinde. Bunun da yukarıya doğru çıkması lazım. Ama gördüğünüz gibi ons gümüş günlük grafikte göstergeler ons altındaki kadar net değil. Ne de olsa ons altında 5 gün boyunca sürekli yükseliş, ons gümüşte ise haftanın ilk ve son günü yukarı doğru hareket, ortadaki 3 günü gevşeme yönünde hareketler gördük. Peki ons gümüşte günlük grafiği kapatalım. Bir de 4 saatlik grafiğe bakalım. Bakın arkadaşlar, şu bölgede zaten fiyat daha aşağıda tepeler yaparken göstergenin tepeleri daha yukarıda oluşuyordu ve bunun anlamının hidden bearish uyumsuzluk olduğunu, düşüş empoze ettiğini söylemiştim ve bakın o düşüş geldi. Salı, çarşamba, perşembe günleri aşağı doğru hareketle ve yeniden yukarıya doğru döndük ama dikkat edin, 200 seanslık EMA'nın hala altındayız. Tabii buranın kırılması önemli. Niye? Çünkü burası bakın şurası 32, yok 31,5 dolar seviyesi. 31,5 doların üzerine çıkması durumunda 32.22 ilk hedefimiz olacak ama 31,5 dolarda 32.22 direnç kadar olmasa da bir ara direnç seviyesi olarak öne çıkıyor. Ama dikkat edin, düşüş kanal direncinin üzerinde başarısız dip yapmış ve son tepenin de üstüne çıkmış. Burada teknik olarak şu düşüşün bitmekte olduğunu değerlendirebiliriz. Göstergelere bakalım. Bakın RSI'lar arkadaşlar. 14 ve 28 günlük RSI'lar düşenlerini kırmış, yönlerini yukarı doğru çevirmiş. Tepeler, dipler artık daha yukarıda oluşuyor. Değer olarak hiç de fena değil, 60'a yaklaşmış, olumlu konumdalar. 14'lük 28'liğin üzerinde. MACD'ye bakalım. Trigger'in üzerinde, sıfırın üzerinde. Ve Stokastik Slow'a bakalım. Aşırı alım bölgesinde. Bu da gayet güzel. Momentumlara bakalım. İzlediğimiz 4 momentum biliyorsunuz. Bakın 3'ü 100 referansının üzerinde, yönleri yukarı. Bir tanesi 100 referansının altında ve Ichimoku'ya baktığımızda bakın arkadaşlar bulut yeşil. Bakın Tenkan-sen ve Kijun-sen ikisi de bulutun üzerinde. Fiyat da bulutun üstüne çıkmış. Chikou Span bakın fiyatın üzerinde, bulutun içinde. Dolayısıyla burada da artık yükseliş trendi sinyalleri gelmeye başlıyor.
Ons altın kadar güçlü değil ons gümüş. Özellikle günlük grafiklerde oldukça zayıf bir görüntü veriyor. Ama bakın 4 saatlik grafiklerde ons gümüşte toparlanma, dipten yukarıya doğru dönüş sinyalleri ağır basıyor. Ve bakın arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi 29.6'lara 29.7'lere geldikten sonra yukarıya doğru döndük ve haftayı kapanış yerimiz gördüğünüz gibi 31.2 31.3'lerden oldu. Şimdi buradaki beklediğimiz kritik olay şu 32.22'nin yatay hareket bandının direncinin yeniden kırılması. Buranın kırılması ons gümüşte de arkadaşlar yükseliş trendinin yeniden başladığını değerlendirmemize neden olacak. Ons gümüşte göstergeler ons altın kadar güçlü değil ama görüyorsunuz burada da yükseliş trendi devam ediyor. Bakın şu bölge dirence oldukça yakın. Kısa vadeci yatırımcı ne yapar? Arkadaşlar kısa vadeci yatırımcı bu dirence yaklaşırken satar. Direnç kırılırsa sattığını paranın stoplusuyla geri alır. Orta ve uzun vadeci yatırımcı şu yükseliş kanalı korunduğu sürece pozisyonunu taşımaya devam eder. Arkadaşlar bir de altın gümüş rasyosuna bakalım. Şöyle bir kanal içinde aşağı doğru hareket etmesini bekliyorduk ama jeopolitik durum buna müsaade etmedi ve şu düzeltme esnasında bakın yönü yukarıya doğru çevirdi. Artık yönümüz şu şekilde yukarıya doğru. Peki hedef neresi? Hedef bakın 89,5-90. Şurada daha önceki test edilen seviye. Bakın biraz geriye doğru çekilirsek arkadaşlar uzun vadeli olarak yatay hareket bandımızın direncinin 93,5 olduğu görülüyor. Eğer şu 90 seviyesi geçilirse altın gümüş rasyosunda 93,5'a doğru yükselişin devam etmesi beklenebilir. Şurası ne dersiniz? Burası arkadaşlar Covid 2020'nin başlarında böyle bir hareket bir daha beklemiyorum. Bakın 2016'ya kadar gittim. Hala yatay hareket bandı 65,5 ile 93,5 aralığında çalışıyor. Dolayısıyla altın gümüş rasyosunda tekrar ateşlenen stratejik olaylar nedeniyle burada altının önemi yeniden artıyor. Altın gümüşe karşı değer kazanmaya başladığını görüyoruz. Zaten grafiklerde de belli. Altın 5 gün boyunca yükselirken gümüş Haftanın ilk ve son günü yükseldi. Diğer 3 günü düzeltmesini yaptı. Ons gümüşteki yükseliş haftalık bazda ons altına göre oldukça düşük kaldı. Bunu da bu grafikten görüyoruz. Burada da beklentimiz yukarı doğru hareketin devam etmesi. 90 seviyesindeki 89,5 seviyesindeki direncin kırılması durumunda hedefin 93,5 olmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoların sayısının artmasını istiyorsanız lütfen kanalımızı destekleyin. Beğenerek, yorum yazarak, kanalımıza abone olarak, hatta katıl abonesi de olabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. İyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.